Kapsamlı, verimli görüşmeler gerçekleştirdik. Samimi bir ortamda. Öncelikle ikili ilişkilerimizi ele aldık. Ve pandemi sürecinde gösterdiğimiz dayanışmayı bundan sonraki süreçte ticaretimizin artması ve var olan lojistik konuların hepsinin halledilmesi ve gelecek hedeflerimize birlikte yürümemiz bakımından da devam ettirmemiz gerekiyor. Bu konuda hemfikiriz. Özellikle sınırlarda geçişleri sağlamaya başladık. Sınırları açtık. Ama yolcular için hem hava yolu hem de sınırdan geçişler için de çalışmaya devam edeceğiz. Bu özellikle önümüzdeki süreçte turizm sektörü için de her iki taraf için de önemli. Uçuşların da zaten 1 Ağustos itibariyle açılması planlanıyor, bir aksilik olmazsa. Ve karşılıklı güven, ortak fayda temelinde bundan sonra da ikili ilişkilerimizi geliştirmek için birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bir İran ziyaretimiz vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın liderliğinde yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısını gerçekleştirmek için pandemi sebebiyle bunu ertelemek durumunda kalmıştık. Ve pandemiden sonra en kısa süre içinde bu Cumhurbaşkanımızın ziyaretini gerçekleştirerek bu zirveyi de inşallah yine hayata geçireceğiz ve burada kapsamlı bir şekilde ilişkilerimizi ve ilişkilerimizin geleceğini ele alacağız. Özellikle Astana formatı da biliyorsunuz dönem başkanlığı da İran'daydı ve bu zirvenin de uygun bir zamanda gerçekleştirilmesi konusunda birlikte çalışacağız. Belki öncesinde video konferansla bir toplantı yapacağız ama bir sonraki zirveye İran ev sahipliği yapacak. Onu da inşallah İran'da gerçekleştireceğiz. Tabii bölgemizde istikrarsızlık var. Devam ediyor. Terör var. Hepimize yönelik terör hepimizin düşmanıdır. Ve terörle mücadele dahil güvenlik konularında ele aldık ve bu konularda önümüzdeki süreçte de yine çalışmaya devam etmemiz lazım. Suriye'deki durumu sizler de yakından takip ediyorsunuz. Türkiye, İran ve Rusya olarak özellikle Astana ve Soçi formatında uzun süredir çaba sarf ediyoruz. Bunların faydasını gördük. Ama şimdi oturup bundan sonraki süreçte Suriye'ye kalıcı istikrarı, barışı getirmek için ne yapmamız gerektiğini somut somut konuşup adımları da atmamız lazım. Bunlardan bir tanesi de Anayasa Komisyonu. Ağustos ayında Anayasa Komisyonu'nun toplanması öngörülüyor. Bunun da başarılı olması gerekiyor ve bu konularda birlikte çalışmaya elbette devam edeceğiz.
İran'ın istikrarı, huzuru bizim için de önemli. Dolayısıyla biz her zaman söylüyoruz, burada bir kere daha vurgulamak istiyorum. İran'a yönelik tek taraflı yaptırımlara karşıyız. Esasen şu pandemi bize bir şey öğretti ki, bugün her zamankinden daha fazla işbirliğine ve dayanışmaya ihtiyacı var dünyanın. Sadece bizim bölgemiz için söylemiyoruz. Dolayısıyla tek taraflı adımlar ve yaptırımlar yerine birlikte çalışma ve hoşgörü kültürünü ön plana çıkararak dayanışmayı arttırmamız gerekiyor ve pandemi sonrasında da bu ihtiyaç daha da çok ortaya çıkacaktır. Ve önümüzdeki süreçte biz bu dayanışmayı kendi aramızda sürdüreceğiz. Birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Sadece Suriye değil, bölgede diğer sorunlar da var. Libya var, Yemen var. Diğer taraftan yeni kurulan İsrail hükümetinin Filistin topraklarını işgal etme planı ve kararı var. Buna karşı da mücadeleyi birlikte sürdüreceğiz. Gerek İslami İşbirliği Teşkilatı çatısı altında, gerekse uluslararası diğer platformlarda, diğer uluslararası örgütler dahil ve uluslararası toplumla birlikte, ama İran ve Türkiye olarak bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz ve bundan sonra da bu işbirliğimizi daha da güçlendireceğiz. Ben bu duygularla bu ziyaret için ve son derece verimli gerçekleştirdiğimiz verimli ve faydalı toplantılar için teşekkür ediyorum ve kardeşim Cevad Zarif'e hoş geldin diyerek sözü ona bırakıyorum.
بسم الله الرحمن الرحیم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ben de herkese merhabalar diyorum ve iyi günler diliyorum bütün basın mensuplarına.
عرض سلام و عرض بخیر دارم خدمت دوستان عزیز از رسانه ها و بسیار خوشحالم که اولین میهمان رسمی دولت دوست، برادر و همسایه‌مون ترکیه هستم بعد از این فاجعه جهانگیر پاندمی کرونا.
Ve bu koronadan sonraki kardeş, komşu ve dost ülke Türkiye'nin ilk yabancı resmi misafiri konuğu olduğum için çok çok mutluyum.
همدردی می‌کنم با همه خانواده هایی که عزیزان خودشون رو در این فاجعه از دست دادن و تشکر می‌کنم از همراهی و همکاری و دوستی ملت ترکیه با دولت و ملت ایران که از اولین قربانیان این پاندمی بودن، ولی با تکیه بر توان ملی و با تکیه بر همکاری های منطقه‌ای توانستیم تا حد قابل توجهی این فاجعه را ازش عبور بکنیم، گرچه هنوز تا رسیدن به راه حل فاصله زیادی همه جهان داره.
Bu korona sürecinde kendi yakınlarını kaybeden ailelere başsağlığı diliyorum ve aynı zamanda Türkiye'nin işbirliğine, dostluğuna ve İran halkının her zaman yanında olmasına çok teşekkür ediyorum. İran halkı bu pandeminin ilk kurbanlarını veren millettir. Ancak kendi ulusal güçlerine dayanarak ve Bölgedeki dostlarına güvenerek bu pandeminin, bu belayı büyük kısımda atlattılar. Gerçi yine de halen de nihai çözüme ulaşmak için çok daha mesafemiz var.
ما و ترکیه این آمادگی رو داریم که با هم از علمی و پزشکی همکاری بکنیم برای اینکه هرچه سریعتر از این پدیده جهانی پایان پیدا پاندمی کرونا نشون داد که همه دنیا به هم وابستن.
Bütün dünya bundan çok daha uzak nihai çözüme. Biz Türkiye ile birlikte bilimsel anlamda, tıbbi anlamda bu konuda işbirliği yapmaya hazırız. İnşallah bir an önce bu dünya musibetinin de üstesinden geliriz, bu belayı da atlatırız. Bu pandemi şunu gösterdi. Aslında dünyada bütün ülkeler birbirlerine bağlılar ve tek taraflı politikalar hiçbir zaman sorunların çözümü için bir çözüm, kalıcı bir çözüm yolu olamaz.
نشون داد که سیاست‌های یک جانبه‌گرایی نمی‌تواند راه حلی برای مشکلات بین‌المللی باشه و نشون داد که بزرگترین قدرت‌های ظاهری هم در برابر یک ویروس ناتوان و نمی‌توانند با اون برخورد بکنند و لذا این تصور که مردم می‌توانند دنیا رو اداره بکنن تصور غلطی است و بسیار از زمان اون گذشته.
Ve aslında şunu gösterdi. Çok büyük ve görüntüde çok büyük görünen güçler de bir virüsün karşısında çaresiz kalıyorlar ve buna karşı koyamıyorlar. Bu nedenle bazıları dünyayı yönetebilirim diye düşüncesine kapılmışlardı.
سیاست‌های یک جانبه، تحریم‌های یک جانبه واقعیت و ماهیت خودش رو نشون داد.
Bunun yanlış olduğunu gördüler.
نشون داد که در برابر جان انسان‌ها هم برخی کشورها اهداف سیاسی کوتاه مدتشون رو ترجیح میدن و متاسفانه ایالات متحده تجربه بسیار بدی در این زمینه از خودش گذاشت، هم در تحولات داخلی خودش و هم در مقابله با پاندمی کرونا که تحریم‌ها رو علیه ایران با شدت هرچه بیشتر و با هدف ضربه زدن به مردم ایران ادامه داد.
Tek taraflı ambargolar, tek taraflı politikalar kendi içeriğini ortaya koydu. İnsanların canına karşılık bazı ülkeler yine de kısa vadeli siyasi politikalarını takip ediyorlar diye gösterdi ve maalesef ABD bu konuda çok kötü bir geçmiş bıraktı. Hem kendi iç meseleleriyle ilgili hem bu pandemiyle ilgili. Burada pandemiye karşı olarak İran ekonomisine, İran halkına zarar vermek için kendi ambargolarını daha da sıkılaştırdı.
ما ممنونیم از برادران و خواهرانمون در ترکیه که در برابر تحریم‌های یک جانبه ایستادگی کردن و مقابله کردن.
Biz Türkiye'de bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Amerika'nın tek taraflı ambargolarının karşısında durdular ve İran'ın yanında oldular.
این پاندمی همینطور نشون داد که ما نیاز داریم به اینکه همواره گفتگو داشته باشیم.
Bunun için Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu pandemi aynı zamanda şunu gösterdi. Biz her zaman diyalog içinde olmalıyız.
چندین ماه به دلیل پاندمی خب گفتگوهای رو در رو بین ما و برادرانمون در ترکیه کمتر صورت گرفته و این احساس کاملا در ایران و در ترکیه وجود داشت که نیاز هست ما این گفتگوها رو دوباره احیا بکنیم و من بسیار خوشحالم و بسیار سپاسگزارم از برادر عزیزم جناب آقای چاوشوغلو و ملت ترکیه برای میهمان نوازی بسیار گرمی که از من و هیئت فراهم انجام دادن.
Birkaç ay bu pandemiden dolayı yüz yüze diyalog, yüz yüze görüşmeler bizimle Türkiye'deki kardeşlerimiz arasında azaldı. Ve İran'da ve Türkiye'de şöyle bir duygu oluştu. Bu diyalogları bir an önce gerçekleştirmeliyiz ve ben bugün burada olduğum için çok çok mutluyum ve değerli kardeşim Sayın Çavuşoğlu'na çok çok teşekkür ediyorum. Bizi burada kabul ettikleri için ve Türk halkına da teşekkür ediyorum. Bana ve heyetime çok güzel bir misafirperverlik sergilediler.
ما امروز یک توافق در مورد روابط دیپلماتیکمون و اموال و اماکن دیپلماتیکمون امضا کردیم.
Bugün biz bir anlaşma imzaladık. Kendi diplomatik ilişkilerimizle ilgili, özellikle taşınmazlarla ilgili, diplomatik taşınmazlarla ilgili bir anlaşma izledik.
یک مشکل چند دهه‌ای رو انشاءالله حل بکنیم برای حضور بهتر ایران و ترکیه، نمایندگی و ترکیه و کمک بیشتر به هموطنانمون یک مسئول کمک همینطور در مورد بازگشایی مرزها صحبت کردیم.
İnşallah birkaç on yıllardır süre gelen bu sorunu bu anlaşmayla çözmüş olacağız ve vatandaşlarımıza bu şekilde yardımcı olacağız. Aynı zamanda sınırların yeniden açılması konusunda Konusuyla ilgili konuştuk.
و شرایط از طریق تجارت زمینی باز شده.
Birkaç gün önce karayolları ticari yollar açıldı ve inşallah iki yolcu için de bu yollar açılır.
انشاءالله در آینده هم رفت آمد هوایی و زمینی مسافر انجام خواهد شد.
Hem hava yollarıyla hem karayollarıyla artık yolcular gidip gelebilirler.
همینطور در مورد همکاری در حوزه انرژی و گاز صحبت کردیم و اینکه با تلاش دولت ترکیه تا پایان این ماه
Enerji ve doğalgaz konusu üzerine konuştuk ve şöyle dedik, Türkiye'nin çabalarıyla bu ayın sonuna kadar
انتقال گاز طبیعی از ایران به ترکیه از سر گرفته خواهد شد و در شرایط تابستانی مردم و
İran'ın doğal gazının akışı Türkiye'ye yeniden başlayacak ve yaz aylarında insanlar,
در واقع صنعت ترکیه می‌تونن از گاز طبیعی ایران بهره مند باشن.
Türk halkı ve Türk sanayisi İran'ın doğal gazını kullanabilecek.
در مورد تعرفه های تجاری دو جانبه صحبت کردیم و همینطور مسائل مختلف همکاری های اقتصادی دو کشور که انشاءالله با سفر جناب آقای اردوغان به ایران برای تشکیل کمیسیون روابط راهبردی نزدیک رو ادامه خواهیم داد.
Ticari tarifeler konusunda yine ikili görüşmeler yaptık ve aynı zamanda farklı ve çeşitli konular üzerinde işbirliklerimizi nasıl geliştirebiliriz, ekonomik işbirliklerimiz nasıl olur? İnşallah Sayın Erdoğan'ın İran ziyaretiyle ve iki ülke arasındaki stratejik işbirliği zirvesini gerçekleştirmesiyle de biz bu yolumuza devam edeceğiz.
در مسائل منطقه‌ای ما همکاری بسیار خوبی در روند آستانه داشتیم.
Bölgesel konularda çok iyi işbirliklerimiz olmuştur.
این همکاری ها رو ادامه خواهیم داد.
Astana sürecinde bu işbirliklerimiz devam edecektir.
ما استقبال می‌کنیم از پیشنهاد که ایران در آینده نزدیکی میزبان یک گردهمایی سران تخصصی باشه و بعد از اون هم اجلاس حضوری سران رو در ایران برگزار کنیم.
Bu önerilerini de kesinlikle iyi karşılıyoruz, sıcak bir şekilde karşılıyoruz. İran inşallah yakın gelecekte bir video konferans yoluyla bir sanal ortamda bu toplantıyı gerçekleştirecek ve ondan sonra da yine fiziki bir şekilde, yani koşullar elverişli hale geldiğinde hemen biz bu üç ülke oturup Suriye'nin son gelişimini değerlendirmesi için, Suriye'deki kalıcı bir barışın sağlanması için masaya yatırmaları için tekrar bir toplantı düzeceğiz.
به محض اینکه شرایط اجازه بده لذا ما همه سران این کشور بتوانند تحولات سوریه و ضرورت رسیدن به یک راه حل صلح‌آمیز و پایدار در سوریه رو با همدیگه در قالب آستانه مشورت بکنن. به زودی یک نشست مجازی بین سران برگزار خواهیم کرد و بعد از اون وقتی شرایط مناسب شد نشست حضوری رو در تهران برگزار خواهیم کرد.
Yani ilk önce bir sanal ortamda bir
در مورد افغانستان و اشاره‌ای که کردیم، برای افغانستان صحبت کردیم.
toplantı düzenleyeceğiz. Daha sonra da gerçek ve fiziki anlamda Tahran'da bir toplantı yapacağız.
ترکیه به عنوان کشوری که در پروسه استانبول یا قلب آسیا حضور فعال داره، نسبت به این تحولات حساس هست و من بسیار خوشحال شدم که برادرم آقای رو در آخرین تلاش ها در این زمینه قرار دادم و ایشون هم از تلاش های ترکیه در این زمینه گفتن.
Afganistan'la ilgili konuştuk. Afganistan İstanbul prosesi veya Asya kalbinde çok aktif olan bir ülkedir. Bu gelişmelere çok hassasiyet vardı ve ben çok mutlu oldum. Değerli kardeşim Mevlüt Bey ve bu konularla ilgili son çabalarla ve son faaliyetlerle ilgili bilgi verdim ve kendileri de Türkiye'nin faaliyetleriyle ilgili bana bilgi paylaşımında bulundular.
در مورد یمن ضرورت پایان دادن به وضعیت اسفناک مردم یمن و پایان دادن به جنگ در یمن رو که ایران و ترکیه از همون روزهای آغازین جنگ طرفدار یک راه حل سریع
Yemen halkıyla ilgili konuştuk. Yemen halkının ne kadar kötü bir durumda olduğunu ve Yemen'deki savaşın bir an önce bitmesi gerektiğini vurguladık. İran ve Türkiye her zaman Yemen'de şiddetten uzak bir yöntemle sorunun çözülmesinden yana olmuşlar.
این برای یمن از آوریل 2014 ما و ترکیه پیگیر یک راه حل صلح‌آمیز بودیم.
2014 Nisan ayından itibaren biz ve Türkiye her zaman Yemen'de kalıcı ve silahsız, çatışmasız bir
تماما هم همکاری می‌کنیم. خیلی ضرورت احترام به حاکمیت لیبی و ضرورت.
رعایت مقررات رو با هم دیدگاه‌های مشابهی در مورد لیبی ایران و ترکیه دارن.
barışı yana olmuşuz. Libya'da da aynı şekilde Libya'da ortak bakış açılarına sahibiz.
ایران و ترکیه می‌تونن بکنه که رنج مردم لیبی فعلا به پایان برسه و دولت مشروع جامعه بین المللی در لیبی حداقل
İran ve Türkiye Libya konusunda ortak bakış açısına sahipler ve umarız ki Libya halkının da sorunları, acıları bir an önce biter ve Libya'da uluslararası
به نظر ما گفتگوهایی که بین ما و ترکیه هست به نفع همه هست و نیاز داریم که این گفتگوها رو در سطوح منطقه‌ای با همسایگانمون گسترش بدیم برای اینکه این مسئله بتونه در مبارزه با تروریسم، در مبارزه با بی‌ثباتی و در مبارزه با افراطی‌گری و همینطور در طراحی یک آینده بهتر برای مردمان با هم کار کنیم.
desteği olan oradaki meşru devlet artık tam olarak bu sorunları çözme yolunda gider. Bizce tüm bu sorunları görüşmek, konuşmak bölgemiz için çok çok önemlidir ve bunları komşularımızla geliştirmeye ihtiyacımız vardır. Bu şekilde bölgemiz terörizmle mücadele konusunda, radikalizmle mücadele konusunda ve istikrarsızla mücadele konusunda daha başarılı olacaktır ve birlikte halklarımız için daha güzel bir gelecek hazırlarız.
یک بار دیگه از
Bir kez daha misafirperverliğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Sorum Sayın Çavuşoğlu'na. Efendim, dün Rus heyetinin ülkemize ziyareti bekleniyordu. Son anda iptal edildi ya da ertelendi. Bununla ilgili çeşitli söylentiler de var. Neler söylemek istersiniz bu konuda? Ertelendi ya da iptal edildiğine dair.
Peki. Şimdi öncelikle çok teşekkür ediyorum. O soruya cevap vermeden önce biraz önce imzaladığımız mutabakat zaptının önemine ben de vurgu yapmak istiyorum. Bizim diplomatik ve konsular misyonlarımızın taşınmazlarla ilgili her iki tarafta da bazı konular vardı. Bunları bir anlaşmayla birlikte çözelim dedik. Arkadaşlarımız müzakere ettiler, konuştular. Aynı pozitif yaklaşım ve anlayışla mutabakata vardık ve imzaladık. Bundan sonra hem daha iyi hizmet vereceğiz hem de vatandaşlarımıza da aynı şekilde daha rahat ortamda hizmet verme imkanımız olacak. Bu işbirliği için teşekkür ediyorum. Rusya ile daha önce de Libya'da ateşkes için birlikte çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Ve bu süreçte de yine Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la Putin Libya'da kalıcı bir ateşkes tesis edilmesi için birlikte çalışma konusunda mutabık kaldılar. Çalışmaya devam etme konusunda.